Evet. Muradiye Camisi bin dört yüz otuz altı yılında yapılmış. Muradiye Camisi de çinisiyle meşhur. Evet. Edirne'nin simgelerinden bir tanesi de Muradiye Camisi'dir. Muradiye Camisi çinisiyle meşhur. Eski caminin yazısıydı. Yazısı. Selimiye'nin yapısı. Muradiye Camisi'nin çinisi. Beyaz Cami'nin sinisi. Edirne'nin beş simgesi. İşte çinisi bu. Caminin içindeki muhteşem çinisi sizlerle arkadaş. Evet, mükemmel bir Osmanlı yapısı. Harika, muhteşem. İlk geldiğimde iki bin on dört yılındaydı. Ta- tadilatta olduğu için girememiştim. İkinci gelişimde yine gelememiştim kısa bir süreliğine. Bu üçüncü gelişim Edirne'ye ve buna ilk kez içine girdim. Dışından görmüştüm daha önce. İnanın bayıldım. Mükemmel bir cami. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe, şu mimari yapının güzelliğine. İnanılmaz güzel. Kürsü. Evet, harika. Evet arkadaşlar. Caminin güzelliği sizlerle. Doya doya bakın. Bize de dua edin inşallah. Evet, Muradiye Camisi.
Kazandım, düşman kazandım. Bir onun bir onun böyle fevri patavatsız hareketlerini gördüm. Yani böyle emriye vaki yaparken çok aşikare yapıyor falan. Sanki onun, onlara sanki onların bakmak yapmış. Saçma sapan.
Evet.
Yo, ben onu yine o okul arası mı ya? Ben onu eski
Şimdi evet. Caminin çinisi çok güzel, evet. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar, gerçekten. Süper. İşte bu da minberimiz. Caminin minberi. Evet. Evet. Oo, işte mihrap. Mihraptaki şeyin güzelliğine bakar mısınız? Çininin güzelliğine. Mihrap mükemmel. İnanılmaz güzel. İşte bu. Çok güzel. İnanılmaz güzel. Şu yapının güzel, renklerin güzelliğine bakar mısınız? Süper. Muhteşem ötesi. Bayıldım.
Evet. Allah bizleri doğru yoldan ayırma. Bizleri sürekli namaz kılan insanlardan eyle. Allah'ım namaz kılan kullardan eyle bizi ya Rabbim. Allah'ım bu camilerden bizleri ayırma ya Rabbim. Camileri boş bırakma ya Rabbim. Sürekli insanlar içinde namaz kılsınlar ya Rabbim. Evet arkadaşlar. Ee, videomuzun sonuna geliyoruz. YouTube kanalıma abone olmanızı istiyorum. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum.
İnsanların var ya,
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
sanki maganda sokakta kaldırım işi var.